Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Ey göklerin ve yerin yoktan yaratıcısı, yücelik ve kerem sahibi, Rab bilinenlerin Rabbi, kulluk edilenlerin mabudu, her yaratılmışın yaratıcısı, her şeyin varisi, kendisine benzer hiçbir şey olmayan, hiçbir şeyin bilgisi kendisine gizli kalmayan, her şeyi kuşatan, her şeyin üzerinde kontrol edici olan Allah'ım. Sen gerçek ilah olan Allah'sın. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Birsin, birliğini gösterensin. Teksin, tek olduğunu ortaya koyansın. Sen kendisinden başka ilah bulunmayan Allah'sın. Kerem sahibisin, keremini gösterensin. Azamet sahibisin, azametini ispat edensin. Büyüksün, büyüklüğünü gösterensin. Sen kendisinden başka ilah bulunmayan Allah'sın. Yücesin, yüceliğine sınır yoktur. Sonsuz kuvvet ve kudret sahibisin. Sen kendisinden başka ilah bulunmayan Allah'sın. Her şeyin rızkını verensin, şefkat edensin, her şeyi bilen ve hikmet sahibisin. Sen kendisinden başka ilah bulunmayan Allah'sın. Her şeyi işitensin, görensin, ezelden beri varsın, her şeyden haberdarsın. Sen kendisinden başka ilah bulunmayan Allah'sın, sonsuz kerem sahibisin, keriminde boy ölçüşecek yok, daimisin, devamının önüne geçecek yok. Sen kendisinden başka ilah bulunmayan Allah'sın, evvelsin, varlığın her şeyden öncedir, ahirsin, her varlıktan sonra da varlığı devam edensin. Sen kendisinden başka ilah bulunmayan Allah'sın, yüceliğinle beraber yakın, yakınlığınla beraber yücesin. Sen kendisinden başka ilah bulunmayan Allah'sın, güzel ve zarifsin, şan, büyüklük ve övgü sahibisin. Sen kendisinden başka ilah bulunmayan o Allah'sın ki eşyayı bir asıldan olmaksızın yarattın. Şekil verdiklerini bir örnek bulunmaksızın şekillendirdin. Kimseyi taklit etmeksizin eşyayı modelsiz icat ettin. Sen her şeyi bir ölçü ve miktara göre güzelce belirleyen, her şeyi alabildiğine kolaylaştıran, senden başka her şeyi çekip çevirensin. Sen öyle bir zatsın ki yaratman konusunda sana hiçbir ortak yardım etmemiştir. İşinde hiçbir vezir sana destek vermemiştir. Hiçbir gözlemcin ve benzerin olmamıştır. Sen irade ettin mi dilediğin kesin gerçekleşir. Karar verdin mi kararın adalet olur. Hükmettin mi hükmün tarafsız olur. Seni içine alan bir mekan yoktur. Hiçbir hükümranlık senin hükümranlığına karşı duramaz. Hiçbir kanıt ve açıklama seni susturamaz. Sen her şeyin tek tek sayısını bilensin. Her şeye bir süre belirleyensin. Her şeye bir miktar ölçüp biçensin. Akıllar senin zatını kavramakta yetersiz kalır. Anlayışlar niteliğini idrak etmekten aciz kalır.
Bir yerin yoktur ki gözler görebilsin. Sen sınırlanamazsın ki sınırlı olasın. Şekille anlatılamazsın ki bulunasın. Doğmamışsın ki doğurulmuş olasın. Yanında bir zıddın yoktur ki seninle inatlaşsın. Dengin yoktur ki seninle güç yarışına girsin. Rakibin yoktur ki sana muhalefet etsin. İlkin yaratan, yoktan var eden, hiçten vücuda getiren, örneksiz icat eden, eserlerinin sanatını güzelce yapansın. Sen her türlü kusurdan münezzehsin, şanın ne yücedir, makamlar içerisinde makamın ne yüksektir. Kur'an'ın gerçekleri ne güzel haykırmaktadır. Kusurlardan münezzehsin, ne kadar da lütfu bol bir latifsin, ne kadar da merhametli bir şefkatlisin ve ne kadar da bilgili bir hikmet sahibisin. Kusurlardan münezzehsin, ne güçlü bir hükümdarsın, ne lütfu geniş bir cömertsin, güzellik, şan, büyüklük ve övgü sahibisin. Münezzehsin, nimetlerle ellerini açmışsın. Hidayet senden bilinmektedir. Dini veya dünyevi bir ihtiyacı için seni arayan bulur. Münezzehsin sen. İlminde yer alan herkes sana boyun eğmiş. Arşının altında olan her şey büyüklüğünün karşısında küçüklüğünü itiraf etmiş ve tüm yaratıkların sana teslim olmuştur. Münezzehsin sen. Sezilemez, duyulamaz, dokunulamazsın. Sana hile yapılamaz, azarlanıp kovulamazsın. Seninle çekişilemez, seninle yarışılamaz, seninle tartışılamaz, kandırılamazsın. Münezzehsin, yolun düz, emrin doğrudur. Sen hayat sahibisin, her şey sana muhtaçtır. Senin kimseye ihtiyacın yoktur. Münezzehsin, sözün karardır, hükmün kesindir. İraden hedefinden şaşmaz. Münezzehsin, dilediğini geri çevirecek yoktur. Sözlerini değiştirecek bulunmaz. Münezzehsin, sahte tanrıları kahredensin. Ayetlerin apaçıktır, gökleri yoktan yaratansın, canlıları var edensin. Sana ebediliğince hamdolsun. Sana nimetlerin devamınca hamdolsun. Sana sanatlı yaratışın sürdükçe hamdolsun. Sana rızanın artması ölçüsünde hamdolsun. Her hamd edicinin hamdiyle birlikte sana hamdolsun. Sana öyle bir şükür olsun ki her şükredicinin şükrü onun yanında küçük kalsın. Sana öyle bir hamdolsun ki senden başkasına yaraşmasın. Onunla başkasına değil sadece sana yaklaşılsın. Bir hamd ki ilki önceki nimetleri sürdürsün, sonu sonraki nimetleri kalıcı kılsın. Bir hamd ki zaman geçtikçe kat kat artsın, peş peşe durmadan çoğalsın. Bir hamd ki kaydedici melekler saymaktan aciz kalsın ve yazıcı meleklerin kaydettiğinden çok çok fazla olsun.
Bir hamd ki yüce arşının ağırlığınca ve yüksek tahtına denk olsun. Bir hamd ki senin katında sevabı mükemmel olsun, karşılığı diğer tüm karşılıkları kapsasın. Bir hamd ki dışı içine uygun, içi de samimi bir niyete uygun olsun. Bir hamd ki hiçbir varlık sana onun gibisiyle hamd etmiş olmasın. Senden başka hiç kimse onun faziletini bilemesin. Bir hamd ki sayısını çoğaltmaya çalışana yardımcı, hakkıyla yerine getirmek isteyene destekçi olsun. Bir hamd ki yarattığın tüm hamdleri kendisinde toplasın, daha sonra yaratacaklarını üzerinde dizsin. Bir hamd ki senin söylediğine daha yakın bir hamd olmasın, onunla hamd edenden daha iyi hamd edici bulunmasın. Bir hamd ki kereminle bolluğa sebep olsun, ihsanını kat kat arttırsın. Bir hamd ki büyüklüğüne, cömertliğine yakışsın, izzet ve celaline uygun düşsün. Rabbim soylular soylusu, seçkinler seçkini, değerliler değerlisi, sana yakın kulun Hazreti Muhammed'e ve onun âline salatların en üstünüyle salat eyle. Bereketlerinin en kamiliyle ona bereket ver. Rahmetlerinin en yararlısıyla ona rahmet et. Rabbim Hazreti Muhammed ve âline salat eyle. Öyle bir salat ki sürekli artsın. Ondan daha çok artan bir salat bulunmasın. Ona salat eyle, sürekli büyüyen bir salat olsun. Ondan daha çok büyüyen bir salat bulunmasın. Ona salat eyle, hoşnut olan bir salat olsun. Üstüne bir salat bulunmasın. Rabbim Hazreti Muhammed ve aline onu memnun edeceğin ve hoşnutluğunu artıracağın bir salatla salat eyle. Ona seni razı edecek ve ona olan hoşnutluğunu artıracak bir salatla salat eyle. Ona ondan başkasından razı kalmayacağın, başkasını ona layık görmeyeceğin bir salatla salat eyle. Rabbim Hazreti Muhammed ve aline salat eyle. Bir salat ki hoşnutluğunu fazlasıyla sağlasın. Varlığın devam ettikçe ardı arkası kesilmesin. Kelimelerin bitmediği gibi hiç bitmesin. Rabbim Hazreti Muhammed ve aline salat eyle. Bir salat ki meleklerinin, nebilerinin, resullerinin ve itaat edenlerinin salatlarını içinde bulundursun. Cinlerden ve insanlardan davetine icabet eden kullarının salatlarını kapsasın. Yarattığın ve çoğalttığın tüm yaratık türlerinin salatlarını kendisinde toplasın. Rabbim ona ve aline salat eyle. Bir salat ki geçmiş ve gelecek tüm salatları kuşatsın. Ona ve aline salat eyle. Senin ve herkesin beğeneceği bir salat ki onunla birlikte diğer salatlar meydana getiresin. Onu kaç katına katladıysan o salatları da öyle yapasın. Günler geçtikçe onları senden başka kimsenin sayamayacağı bir şekilde kat kat arttırasın.
Rabbim onun tertemiz ehli beytine de salat eyle. Onlar ki kendilerini kullarına rehberlik etme işin için seçtin. İlminin bekçileri, dininin koruyucuları, yeryüzündeki halifelerin ve kullarına karşı delillerin kıldın. İradenle onları kötülük ve pislikten tam anlamıyla temizledin. Onları sana ileten vesile, cennetine götüren yol kıldın. Rabbim Hazreti Muhammed ve aline salat eyle. Bir salat ki onlar hakkındaki bağışlarını ve onurlandırmanı artırsın. Onlara olan ihsan ve hediyelerini tamamlasın. Senden edinilecek kazanç ve yararlardan nasiplerini bol etsin. Rabbim ona ve onlara salat eyle. Bir salat ki başlangıcının öncesi, süresinin sonu ve sonunun bitimi olmasın. Rabbim arşının ve onun altında olanların ağırlığınca, göklerin ve üstündekiler dolusunca, dünyaların içindekiler ve aralarındakiler adedince onlara salat eyle. Öyle bir salat ki onları sana manen yaklaştırsın, senin ve onlar için hoşnutluk vesilesi olsun. Benzerleriyle sonsuza dek kesintisiz devam etsin. Allah'ım, kuşkusuz sen dinini her zaman kulların için bir bayrak, memleketlerinde bir kandil olarak görevlendirdiğin bir manevi önderle desteklemişsin. Bunu da o manevi önderi kendine sıkı sıkı bağladıktan, onu hoşnutluğuna vesile kıldıktan, ona itaati zorunlu hale getirdikten, ona karşı gelmeyi yasakladıktan, emirlerine uymayı, yasaklarından sakınmayı ve öne çıkan hiç kimsenin onun önüne geçmemesini, geride kalan hiç kimsenin onun, onun gerisinde kalmamasını emrettikten sonra yapmışsın. O, kendisine sığınanların koruyucusu, müminlerin ilticagahı, hakka sarılanların kulpu, alemlerin güzelliğidir. Allah'ım, veli kuluna verdiği nimetlerin şükrünü nasip eyle. Aynı şeye bizi de muvaffak eyle. Kendi katından ona muzaffer bir hakimiyet ver. Ona kolay bir fetih müyesser et. En güçlü desteğinle ona yardım et. Kuvvetini katla, birliğini güçlendir. Onu sürekli gözetimine al. Koruyuculuğunla himaye et. Meleklerin yardımıyla onu muzaffer et. En galip ordunu onun yardımına sevk et. Onunla kitabını, sınırlarını, yasalarını, Resulünün salavatların ona ve aline olsun Allah'ım. Sünnetlerini ayakta tut. Dininin zalimlerce öldürülen nişanelerini yeniden canlandır. Yolundan zulüm paslarını onun vasıtasıyla temizle. Sana varan yoldaki sıkıntıları onunla gider. Yolundan sapanları onunla ortadan kaldır. Dosdoğru yolunda eğrilik meydana getirenleri onun eliyle mahv ve perişan et. Senin dostlarına karşı alabildiğine yumuşak kıl. Düşmanlarına karşı onun kuvvetini genişlet.
Onun şefkatini, merhametini, ilgisini ve sevgisini bize de bağışla. Bizi ona kulak veren, itaat eden, onu hoşnut etme yolunda çabalayan, ona yardım etmek ve onu savunmak için gecesini gündüze katan, böylece sana ve Resulüne, salavatın ona ve aline olsun Allah'ım, yakınlaşmaya çalışanlardan eyle. Allah'ım onların makamlarını kabul eden, izledikleri yolu tutan, izlerinde yürüyen, iplerine yapışan, dostluklarına sarılan, önderdiklerini kabul eden, emirlerine teslimiyet gösteren, var güçleriyle onlara itaat etmeye çalışan, zafer günlerini bekleyen ve gözlerini onlardan ayırmayan dostlarına da bereket dolu, büyüyüp artan, sürekli gelişen salatlarla sabah akşam salat eyle. Onlara ve ruhlarına selam eyle. Onların işlerini takva üzere yoluna koy. Durumlarını düzelt, tövbelerini kabul buyur. Kuşkusuz sen tövbeleri kabul eden, pek merhametli ve bağışlayanların en hayırlısısın. Bizi de esenlik yurdunda onlarla birlikte kıl. Bunu rahmetinle yap ey merhametlilerin en merhametlisi. Allah'ım bu Arefe günüdür. Şerefli, değerli ve büyük kıldığım bir gündür. Bugün de rahmetini yaymış, affını ihsan etmiş, bağışını çoğaltmış ve onunla kullarına lütufta bulunmuşsun. Allah'ım ben henüz kendisini yaratmadan ve yarattıktan sonra nimette bulunduğun kulunum. Onu dinine hidayet ettiğin, hak yoluna muvaffak kıldığın, ipinle kötülüklerden koruduğun, tarafını tutanlar arasına kattığın, dostlarının dostluğuna, düşmanlarının düşmanlığına irşad ettiğin kimselerden kıldın. Daha sonra sen ona emrettin, emrini tutmadı, sakındırdın, sakınmadı. Sana karşı gelmekten men ettin, o ise senin emrini bırakıp yasağını işleyerek karşı geldi. Bunu sana inat olarak veya sana karşı büyüklenerek yapmadı. Aksine nefsinin kötü arzusu onu senin uzak durmasını istediklerine ve sakındırdıklarına sürükledi. Bu konuda ona senin de onun da düşmanı olan şeytan yardakçı oldu. Senin tehdidini bile bile ve senin affını umarak bağışlayacağına güvenerek buna tevessül etti. Oysa kendisine verdiği nimetler sebebiyle o işleri yapmamaya en çok layık olan kullarındandı. İşte o kulun olan ben, hor, hakir, zelil, boynu bükük, azabından gönlü ürperen ve korkan biri olarak karşında durmuş, taşıdığım büyük günahları, işlediğim koca hataları itiraf ederek affına sığınıyor, rahmetini umuyorum. Hiçbir koruyucunun beni senden koruyamayacağını, hiçbir engelleyicinin kararına engel olamayacağını biliyorum.
O halde suçları karşıladığın kucaklayıcılığınla beni karşıla, ellerini sana doğru uzatanlara cömertçe verdiğin affını bana da ver ve sana ümit besleyenlere çok görmediğin affını benden de esirgeme. Bugün de benim için bir kısmet ayır ki onunla hoşnutluğundan nasipdar olayım. Sana kulluk etme çabasındaki kullarının elde ettikleri şeylerden beni eli boş çevirme. Gerçi ben onların sundukları iyi işleri sunmuş değilim. Ama seni bir bilmeyi, zıddın, benzerin, ortağın olmaktan seni tenzih etmeyi sunmuş, gelinmesini emrettiğin kapılardan sana gelmiş ve öyle bir şeyle yakınlığını aramışım ki kimse onun dışındaki bir şeyle yakınlığını elde edemez. Bunun ardından tövbeyle sana dönüşümü, yüceliğin karşısında zillet ve yoksulluğumu, hakkında hep iyi şeyler düşünmemi ve elindekine bel bağlamamı getirdim. Sana olan ümidimi de ki sana ümidi olup da ümidi boşa çıkan az olur, sunuyorum. Ey kötüleri cezalandırmakta acele etmeyen, şımarık zenginleri hemen cezalandırmayan, ey günahkarların suçlarını yok sayma lütfunda bulunan ve hata yapanlara kemir, keremiyle mühlet veren, ben kötülük yapan, suçunu itiraf eden, hata işleyen, ayağı sürçen biriyim. Sözünü dinlememe cüretinde bulunan benim. Bile bile sana karşı gelen benim. Kullarından gizlenmeye çalıştığı halde senin gözün önünde günah işleyen benim. Kullarından korktuğu halde senden emin davranan benim. Senin kahrından kaçmaya çalışmayan ve şiddetinden korkmayan benim. Günahlarla kendi öz canına kasteden benim. Kendi sebebiyet verdiği belalara esir olan benim. Utanma duygusu az olan benim. Zahmet ve meşakkati uzun sürecek olan benim. Kulların arasından seçkin kıldığın, kulluğun için ayırdığın, yarattıklarından beğendiğin, işin için uygun bulduğun zat olan Hazreti Muhammed hürmetine, ona itaati sana itaat, ona muhalefeti sana muhalefet, onu sevmeyi seni sevmek, ona düşmanlık etmeyi sana düşmanlık etmek olarak kabul ettiğin zat hakkına, bugün de beni günahlardan sıyrılarak sana sığınan, tövbe ederek mağfiretini dileyen kimseyi bürüdüğün rahmetinle bürü. Sana itaat edenlerin katında yakınlık ve manevi makam sahibi olanların işlerini idare ettiğin gibi benim de işlerimi idare et. Ahdine vefa gösterip uğrunda zorluklara katlanan, hoşnutluğunu elde etmek için çalışıp çabalayan kimseye kafi geldiğin gibi, beni de kendinden başka kimseye muhtaç etme. Sana karşı ihmalkarlığımdan, koyduğun sınırlar konusunda haddimi aşmamdan ve hükümlerini çiğnememden dolayı beni cezalandırma.
Elindeki iyiliği benden esirgeyen, nimetinin bana ulaşmasında seninle işbirliği etmeyen kimseleri azaba yavaş yavaş yaklaştırdığın gibi, ipimi uzatarak beni de azaba yavaş yavaş yaklaştırma. Gafillerin derin uykusundan, israfçıların uyuklamasından, yardımından mahrum olanların gafletinden beni uyandır. Gönlümü sana gönülden itaat edenleri çalıştırdığın, sana kulluk sunanlara yaptırdığın, emrinde gevşeklik gösterenleri kurtarma vesilesi yaptığın işlere doğru tutup yönlendir. Beni senden uzaklaştıracak, benimle senden nasibim arasına perde olacak ve katında aradığım şeylerden alıkoyacak her şeyden koru. Sana götüren hayırların yolunu, emrettiğin yollarla hayırlarda yarışmayı ve istediğin şekilde iyiliklere herkesten önce koşmayı benim için kolaylaştır. Tehditlerini hafife alanlarla birlikte beni helak etme. Kendilerini gazabına hedef edenlerle birlikte beni yok etme. Yollarından sapanlarla birlikte beni mahvetme. Bastırıcı fitnelerden, oyalayıcı belalardan beni kurtar ve mühlet verip de aniden yakalayıvermekten koru. Benimle beni saptıracak bir düşmanın, helak edecek bir nefsani arzunun ve canımdan bezdirecek bir yokluğun arasına gir. Gazap ettikten sonra artık bir daha razı olmayacağın kimseden yüz çevirdiğin gibi benden yüz çevirme. Sana olan ümidimi boşa çıkarıp da rahmetinden ümitsizlik içine düşürme. Taşıyamayacağım nimetleri bana bahşedip de sevginden dolayı yüklediğin yükümlülüklerin altında ezdirme. Artık kendisinde hayır bulunmayan, senin gözünde bir işe yaramayan ve bir daha sana dönüşü de olmayan bir kimsenin elden çıkarılışı gibi beni elinden çıkarma. Artık koruyucu gözünden düşmüş, senin katından kendisini bir zillet bürümüş kimsenin atılışı gibi beni fırlatıp atma. Aksine elimden tutarak şaşkınlık içindeki kimselerin yapacakları hatadan, yoldan sapanların hedef olacağı korkudan, aldanmışların ayak kaymalarından beni koru. Erkek ve kadın kullarının çeşitli kesimlerine verdiğin bela ve imtihanlardan beni muaf tut. İnayetinle muamele ettiğin, nimette bulunduğun, hoşnut olduğun, dolayısıyla övgüye layık bir hayat yaşattığın ve mutlu olarak canını aldığın kimselerin derecelerine ulaştır. İyilikleri boşa çıkaracak, bereketleri götürecek her şeyden beni engelle. Çirkin kötülüklerden ve rüsva edici günahlardan sakınmayı kalbime duyur. Benim için başkasına razı olmadığın işleri bırakarak yine ancak senin yardımınla ulaşabileceğim işlerle beni uğraştırma. Katındakinden alıkoyan, sana kavuşturacak vesileyi aramaya engel olan ve sana yakınlaşmaya çalışmayı unutturan aşağılık bir dünyanın sevgisini kalbimden sök at.
Gece gündüz seninle baş başa kalıp dua ve niyazda bulunmayı bana güzel ve çekici göster. Bana senin korkuna yaklaştıracak, yasaklarını çiğnemekten alıkoyacak ve büyük günahların esaretinden kurtaracak bir koruyucu güç ver. Sana karşı gelme pisliğinden temizlenmeyi bana nasip et. Günahların pasını benden gider, afiyetinin gömleğini bana giydir. Selamet örtüsünü üzerime çek, bol nimetlerinde beni kuşat. Lütuf ve keremini benim üzerimde aşikar eyle. Başarını nasip ederek, yolumu doğrultarak bana yardım et. İyi niyetli olmaya, beğenilen sözler söylemeye ve güzel işler yapmaya beni muvaffak eyle. Senin güç ve kuvvetin olmaksızın kendi güç ve kuvvetimle baş başa bırakma. Senin huzuruna varmak için dirilteceğin gün beni utandırma. Dostlarının karşısında beni rezil rüsva etme. Seni anmayı bana unutturma. Sana şükretmekten beni mahrum etme. Aksine cahiller senin nimetlerinden habersiz oldukları gaflet zamanlarında bile şükrüne sarılmayı nasip eyle. Verdiğin nimetlerinden dolayı seni övmeyi, yaptığın iyilikleri itiraf etmeyi bana ilham et. Sana olan rağbetimi herkesinkinden çok, sana olan hamdimi tüm hamd edenlerinkinden fazla kıl. Sana ihtiyaç duyduğum zamanlarda beni yardımsız bırakma. Sana sunduğum amellerim sebebiyle beni helak etme. Sana karşı inatçılık edenleri geri çevirdiğin gibi beni geri çevirme. Çünkü ben sana teslim olmuş bulunuyorum ve çok iyi biliyorum ki elinde aleyhime kanıtlar bulunduğu halde lütufta bulunmaya daha layık, ihsan etmeye daha alışık, koruma ve bağışlamayı seven, affetmeye cezalandırmaktan daha istekli ve suçları örtmeye onları teşhir etmekten daha yakınsın. Şu halde hoşlanmadığını yapmaksızın ve sakındırdığına yaklaşmaksızın, istediğimi elde edebileceğim, sevgine kavuşabileceğim tertemiz bir hayat ver bana. Ölümümü nuru önünde ve sağında giden kimselerin ölümü gibi kıl. Huzurunda zelil, yarattıklarının yanında aziz kıl beni. Seninle baş başa kaldığım zaman mahviyet nasip et, kullarının arasında ise yücelt. Beni bana muhtaç olmayan kimseye muhtaç etme. Sana karşı yokluk ve muhtaçlığımı arttır. Beni düşmanlarımı sevindirecek duruma düşmekten, belaya hedef olmaktan, zillet ve meşakkatten koru. Bildiğin kötülüklerimi, sabrı olmasaydı hemen yakalamaya gücü yeten, mühlet vermesi olmasaydı hemen cezalandırabilecek durumda olan biri gibi rahmetinle ört. Bir topluluğa bir imtihan veya sıkıntı vermek istediğinde beni himayene alarak ondan koru. Senin mülkün olan dünyada rezil rüsva olacak bir konuma düşürmediğin gibi ahirette de böyle bir konuma düşürme. Benim için nimetlerinin sonlarını başlarıyla birleştir. Eski faydalarına yenilerini ekle. Kalbimin katılaşmasına neden olacak bir süre verme bana.
Değer ve ağırlığımı yok edecek ani bir felaketle karşılaştırma beni. Beni küçük düşürecek, aşağılık bir işi yapmama ve makamımı gözlerden düşürecek bir kusuru işlememe fırsat verme. Rahmetinden ümit kestirecek bir korkuyu ve yüreğimi ağzıma getirecek bir dehşeti tattırma bana. Korkum senin tehdidinden olsun, endişem bahaneyi ortadan kaldırmandan ve uyarından olsun. Ayetlerini tilavet ettiğimde ürpereyim. Gecemi ibadetinle nurlandırmak, kulluğunla baş başa kalmak, yalnızlığımı seninle ünsiyete çevirmek, ihtiyaçlarımı yalnızca sana açmak, ateşten kurtuluşumu dilemek ve cehennem sakinlerinin içine düştüğü azabından sana sığınmak için uyanık geçirmeme yardımcı ol. Yakama yapışacağım bir zamana kadar taşkınlığımda bocalamama, gaflet içerisinde sapıklığımı sürdürmeme müsaade etme. Beni öğüt kabul edenler için öğüt sebebi, ders alanlar için ibret ve bakanlar için fitne vesilesi kılma. Hilelerini başlarına geçirdiklerinin arkasında bana yer verme. Beni ibretlik bir hale düşürüp de başkasının kendine çeki düzen vermesine vesile kılma. Mümin olduğumu simgeleyen ismimde bir değişiklik yapma. Bedenimi bozulmaya uğratma. Beni halkın gözünde gülünç duruma düşürme. Nazarında da alay konusu yapma. Hoşnutluğundan başkasını aramayayım. Senin yolunda kendisinden öç alınma dışında hor görülmeyeyim. Bana affının serinliğini, rahmetinin, ferahlığının katındaki güzelliklerin ve nimetlerle dolu cennetinin tatlılığını tattır. Tüm zamanımı senin sevdiğin şeye ayırmanın ve sana yaklaştıracak şeyler için var gücümle çalışmanın hazını bol lütfunla tattır. Bol armağanlarından birini ihsan et bana, manevi ticaretimi kazançlı kıl. Hamlemi kayıpsız eyle, yüceliğinden korkmayı nasip eyle, sana kavuşmayı özlet. Küçük büyük, açık gizli bir hiçbir günah bırakmayacak samimi bir tövbe nasip et bana. Müminlere karşı her türlü kini gönlümden sök at. Sana karşı mütevazı olanlara kalbimi şefkatli kıl. İyilere nasıl davranıyorsan bana da öyle davran. Takvalıların süsüyle süsle beni. Geçenler arasında benim için güzel bir ad, gelecekler arasında da gelişip büyüyen bir hatıra bırak ve beni ilklerle aynı sahada buluştur. Bana olan geniş nimetlerini tamamla, nimetlerinin değerini üzerimde aşikar eyle. Ellerimi sağladığın faydalarla doldur, en değerli bağışlarını bana doğru sevk et. Seçkin kulların için süslediğin cennetlerinde beni en iyi dostlarına komşu eyle. Sevdiklerin için hazırlanmış olan yüksek makamlarda en kıymetli armağanlarına beni gark et. Kendi katında güvenle sığınabileceğim bir istirahatgah, beni mutlu edecek ve yerleşebileceğim bir mekan ver. Büyük suçlarımla bana muamele etme, sırların ortaya döküleceği o günde beni helak etme.
Her türlü şek ve şüpheyi benden gider, hak yolda her çeşit rahmetten bir kapı aç yüzüme. Bağışlarından bol pay, ihsan ve fazlından bol nasip ver bana. Kalbimi katındaki mükafata güvendir. Tüm çabamı senin için olana yönelt. Beni halis kullarını çalıştırdığın işlerde çalıştır. Başka akıllar gaflete dalarken kalbime sana itaat etmenin sevgisini sindir. Tok gözlülük ve iffeti, huzur ve saadeti, sağlık ve bereketi, güven ve afiyeti bana bir arada nasip et. İyiliklerimi aralarına karışmış olan günahlar sebebiyle boşa çıkarma. Yalnız kaldığım zamanları sınamana vesile olan nefsani dürtülerle heder etme. İnsanlardan herhangi birinden bir şey istemekten yüz suyumu koru. Dini duyarlılığı olmayanların elindekini arzulamama engel ol. Beni zalimlere destekçi kılma. Beni zalimlere destekçi, kitabını yok etmek üzere onlara alet ve yardımcı kılma. Bilmediğim bir yönden himayenle beni öyle bir kuşat ki, bununla beni koruyasın. Benim için tövbe, rahmet, şefkat ve bol rızkının kapılarını aç. Şüphesiz ben sadece sana yönelenlerdenim. Benim hakkımda nimet verişini tamama erdir. Hiç kuşkusuz sen nimet verenlerin en hayırlısısın. Ömrümün geri kalanını rızanı kazanmak için hac ve umrede geçirmemi nasip eyle. Ya Rabbel Alemin. Allah Hazreti Muhammed'e ve onun pak ve temiz aline salat eylesin. Ve ebediyete kadar ona ve onlara selam olsun. Amin.